Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iPhone rehberinizi tek seferde veya toplu halde nasıl sileceğinizi göstereceğim. Ee, ilk olarak kişilere gidelim. Ee, şu şekilde kişilerimi görüyorsunuz. Normalde bir kişiyi silmek için üzerine basılı tutuyoruz ve gelen pencereden kişiyi sil dediğinizde arkadaşlar o kişi telefonunuzdan silinmiş oluyor. Toplu halde silmek için ne yapıyoruz? Ee, örnek olarak arkadaşlar iki parmağınızla aynı anda o kişinin üstünde tutuyorsunuz şu şekilde ve aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Örnek olarak şu şekilde arkadaşlar. Diyelim ki mesela şunları silmek istemiyorsunuz. Şu e, dört kişiyi. Buraya geliyorsunuz. En alt kısımdan buradan arkadaşlar tekrar iki parmağınıza dokunup aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Böylece bunları silmemiş oluyorsunuz. Yine mesela şu iki kişiyi silmek istemezseniz tekrar buraya kadar gelip buradan şu şekilde devam ederek arkadaşlar aşağı doğru kaydırarak siliyorsunuz. Ta sonuna kadar silmek isterseniz parmağınızı kaldırmadan bekliyorsunuz arkadaşlar. Rehberinizin sonuna geldiğinde bırakıyorsunuz ve herhangi bir kişinin üzerine basılı tuttuktan sonra şu şekilde bakın iki yüz yirmi dört kişiyi sil seçeneği geldi. Buraya dokunursam telefonumdan bulunan iki yüz yirmi dört kişi, yani seçili durumda bulunan iki yüz yirmi dört kişi rehberden tamamen silinmiş olacak. Tabi bunun ikinci bir yöntemi daha var. Daha hızlı bir yöntem var eğer bu şekilde yapamadıysanız. Ee, bunun için arkadaşlar iCloud'a gidiyoruz. Yani bilgisayarınızı açın. Şu şekilde iCloud sayfasına gidin. Ee, doğrudan Google'a iCloud yazarak da gidebilirsiniz. Ve devamında arkadaşlar buradan giriş yapalım. Gelen pencereye Apple kimliğimizi yazarak girelim. Evet, şu şekilde iCloud oturumumuz açıldı arkadaşlar. Buradan hemen şuradaki bulunan kişiler kısmını seçelim. Burası bizim telefon rehberimiz oluyor aynı zamanda. Bakın şu şekilde listelerim burada yer alıyor. Kişilerim burada yer alıyor. Buradaki isimler arkadaşlar tamamen rastgele seçilmiş, gerçek kişileri yansıtmayan kişiler olduğunu belirtelim. Ee, şimdi ilk olarak bunları silmek için, yani şu rehberin tamamını aynı anda silmek için arkadaşlar şu şekilde fareyle bir kişiyi seçtikten sonra klavyeden C T R L A'ya basabilirsiniz. Böylece tamamı seçilmiş hale geliyor veya hemen şuradan bakın şu ayarlar kısmından tümünü seç de diyebilirsiniz. Şu şekilde mesela ayarlar kısmını tıkladım. Tümünü seç dediğimde tüm telefon rehberim seçili hale gelmiş oluyor. Bunları silmek için tekrar ayarlara gidiyorum ve sil dersem arkadaşlar bu telefon rehberimdeki beş yüz kişi aynı anda silinmiş olacak. Kişiyi fareyle seçili hale getirdikten sonra arkadaşlar ayarlar kısmından sil derseniz sadece bu kişiyi silecek. Yine farklı bir şekilde çoklu seçmek isterseniz klavyeden C T R L tuşuna basıldıktan sonra mesela fareyle arkadaşlar tek tek sol tık yaparak birden fazla kişiyi seçebilirsiniz. Seçtikten sonra şuradaki ayarlar kısmından sil diyerek arkadaşlar bu seçmiş olduğunuz kişileri buradan silebilirsiniz. Buradan sildiğinizde senkronize bir şekilde telefonunuzdan da bu kişiler silinmiş olacak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.